Muhterem Hoca efendilerim, kıymetli vakıf yönetim üyeleri, müftü efendilerimiz, doçentlerimiz, profesörlerimiz, yetkili etkili bütün kardeşlerimiz, iki bin on dokuz yılı Ramazan-ı Şerif iftarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike ve ulaike humul muflihun. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bir şey diyeceğim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi't ta'ami vel akilin. Ya Rabbi, senin rızâ-i şerifin için oruç tuttuk. Senin ihsan etmiş olduğun nimetlerle oruçlarımızı açtık. Ya Rabbi, oruçlarımızı ve bütün ibadetlerimizi kabul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, özellikle bu müessesenin kuruluşunda ve devamında emeği geçen tüm hayır sahipleri ve başta olmak üzere üstadları, talebeleri, hayır ehli olanları, eğer ölmüş olanlar varsa onlara rahmet eyle Ya Rabbi. Sağ olanlara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlere helalinden bol ve bereketli kazançlar ihsan eyle. Her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Birliğimizi, beraberliğimizi kıyamete kadar daim eyle. Bizlere hayırlı evlatlar, hayırlı nesiller, hayırlı hizmet yapmalar nasip eyle Ya Rabbi. Devletimizi, milletimizi aziz eyle Ya Rabbi. Devletimizin, milletimizin düşmanlarına fırsat verme Ya Rabbi. Özellikle bu müesseseleri kıyamete kadar payidar eyle Ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime bi hurmetil Fatiha.
iki bin on dokuz yılı mutat olan e, iftar organizasyonumuzu bugün de tamamlamış olduk. Katılımdan çok memnunuz. İstiyoruz daha çok olsun inşallah. Diğer arkadaşlarımız da gelsin istiyoruz. Gelenlere çok teşekkür ediyoruz. Gelemeyenlere de inşallah önümüzdeki seneler gelmelerini bekliyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen başta aşçılarımız, diğer personelimiz, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun, sağ olsunlar, var olsunlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evvela bu güzel Ramazan-ı Şerif ayı herkes hakkında hayırlara vesile olsun inşallah. Vatanımız, milletimiz için. İftarlarımız e, cümle karşımıza afiyet olsun inşallah. Yeşil Cami bizim için bir markadır. Biz Yeşil Cami her zaman geliriz. Ee, Yeşil Cami bizim için unutulmaz bir mekandır. Mevlam böyle güzel müesseselerin devamını artırsın inşallah. Ee, sizlere de saygı ve sevgiden sunuyorum. Hocalarıma e, sağlık, sıhhat, afiyetler diliyorum. Başta Abdullah Hocam olmak üzere ve bu Kur'an kurslarında görev yapan ve de buranın imarı için çalışan, hayır hasanatta bulunan tüm kardeşlerimize Rabbimden sağlık, sıhhat, afiyetler diyorum. Rabbim kazançları bol eylesin inşallah, lentebur eylesin inşallah. Sizlere de görevinize başarılar diliyorum.
Yeşil Cami mezunu olmaktan gurur duyuyorum öncelikle. Allah bu güzel müesseseleri daim kılsın. Burada tekrar e, yıllarımızı, anılarımızı yad ettik. E, Hüseyin Köse abim sağ tarafımda. Yeşil Cami Sevenleri Derneği üyesi Zeki Kazzal abim, kardeşim burada ve diğer mezunlarımız burada. Bizler gerçekten çok keyif aldık. Allah e, iftarımızı, oruçlarımızı kabul eylesin. İnşallah daha nice senelerde tekrar Allah bizleri beraber cem eylesin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.
Ee, şimdi yaşımız kırk yedi. Ben şöyle düşünüyorum, arkadaşlara şunu diyorum. Keşke on bir on iki yaşında olsaydım, hiç kimsem olmasaydı, şu anda burada hafızlık yapsaydım. Buranın zevkini, lezzetini, tadını hiçbir zaman unutmadık. Şu makamlara geldiğimizi bile Yeşil Cami sayesinde geldiğimizi idrak ediyoruz, biliyoruz. Bizleri yetiştiren hocalarımızdan, buraya yardım edenlerden hepsinden Allah razı olsun. Yaşayanlara uzun ömür, sıhhat, afiyet nasip etsin Mevla. Vefat etmiş olan bütün hocalarımıza, üstadlarımıza, hizmeti getiren herkese Allah gani gani rahmet eylesin.
Öncelikle bu iftarı düzenleyen tüm e, bu noktada emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Gerçekten Yeşil Cami mezun olmak ayrıcalık. Rabbim herkese nasip eylesin. E, bendeniz Hüseyin Fatsa, Ethem Saban hocamızın hafızlarındanım. Hamdolsun bu sene Kocaeli Dini Yüksek İhtisas Eğitim Merkezi'ni kazandık. Okuyoruz, dualarınızı bekliyoruz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Evet.
Selamun Aleyküm. E, İsmim Ömer Küçük. Yeşil Cami Kur'an kursunda hafızlık yaptım. Buradan hafızlık olmak, hafız olmak gerçekten büyük bir ayrıcalık. Bizleri bu noktaya getiren, bu ortamı sağlayan tüm hocalarıma teşekkür ediyorum. Hizmetlerinin devamını diliyorum. Sağlıkları için dua ediyorum. Allah-u Teala hepimizden razı olsun inşallah.
Hayırlı akşamlar. Ee, her sene GELENEKSEL Yeşil Cami iftarımıza iftar verdik. Ve gelenlerden Allah razı olsun. Ee, yaptığımız hizmette de memnun olsa sağ olsun, var olsun, teşekkür ederiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem izleyicilerimiz, kıymetli arkadaşlarımız, iki bin on dokuz yılının iftar yemeğinde mutlu olduk. Arkadaşlarımızla beraber olduk. Dolu dolu geçti. Herkes geldi sağ olsun. Her dönemden temsilci vardı. Gelemeyenler bekliyoruz gelmelerini. İnşallah birlikte olacağız. Hepsi bizim talebemiz. Özellikle hafızlarım gelmiş. Onlarla gurur duydum. Fatih kardeşim gelmiş. Onunla da gurur duyduk. Diğer bütün misafirlerimizle gurur duyduk. Hoca Efendi, sağ olun.
Bizler sizlerle gurur duyuyoruz.
Hoca Efendimiz başımızdaydı. O mutluluğu yaşamak bambaşka. İnşallah onu başımızdan eksik etmesin. Hepimize sağlıklı ömürler nasip etsin.